Boykot meselesi özellikle de acziyetimizin zirvede olduğu bir dönemde, yani zulme mani olamıyoruz, haksızlığın karşısında onu elle düzeltme, dil ile düzeltme becerisini, kabiliyetini gösteremiyoruz. Bir de haksızlığın karşısında dünya iki gruba, iki kampa ayrılmış. Bir grup bu haksızlığı, haksızlık oldukta, olduğunu bildikleri halde sırf Siyonistlerin emri altında çalıştıklarından dolayı ya isteyerek savunuyor ya da kendini, işini gücünü kaybetmemek adına savunmak mecburiyetinde hissediyor. Ama bunun karşısında dünya halklarının, özgür insanların çoğunluğu bu haksızlığa karşı tepkilerini ortaya koyuyorlar. Bir zulüm olduğunu, Siyonistlerin dünyayı sadece Gazze'de Müslümanlara yönelik yok etme çabası içerisinde olmadıklarını, bütün insanlığa karşı düşman olduklarını ve bütün insanlıktan nefret eden bir grup yaratık olduklarını görüyor. Ve bu zulmün karşısında duran grup, zulmün destekçilerine fiilen e, bizzat desteğin içerisinde olan veya sözlü, finansal, efendim lojistik destek sağlayan gruba karşı bir tavır alıyor. Bu tavır onların ürettiklerini kullanmamak şeklinde bir tavır. Ama bu boykot tavrının en olması gereken şey onların ürettiği kültürü boykot etmektir. Onlardan dünyaya ihraç edilen anlayış biçimini, yaşam tarzını boykot etmektir. Bu tabii çok köklü, derin bir fikri yapı istediği için bu pek e, gündeme alınmıyor. Onun yerine onların ürettiği işte içeceklerdir, sabunlardır, efendim şampuanlardır, şudur budur, daha fazla sarf malzemesi dediğimiz şeyler boykot gündemine alınıyor. Oysa bilinçli bir Müslüman şunu öncelemeli. Ee, insanlar ikiye ayrılıyor Kur'an-ı Kerim'de, Müslüman olmayanlar. Bir kısım Müslüman olmayanlar var ki bunların Müslümanlarla bir derdi yok. Cenab-ı Allah Müslümanlarla derdi olmayan ama Müslüman da olmayan kimselerle iyi geçinmemize, onlara iyilik yapmamıza, onların bize iyilik yapmasına, bu hayatın normal akışı içerisinde olması gereken bir durumdur diye bahsediyor. Ama Müslümana düşman olan, Müslümanı yok etme gibi kendine bir misyon edinmiş olan güruhun E, varlığı Müslümanı rahatsız ediyor. Dolayısıyla varlığından rahatsız olduğu bir kesimi ne ekonomik anlamda ne de manevi anlamda beslemek doğru bir hareket, doğru bir davranış değildir. Mamafi burada ölçü meselesi, boykotun ne denli yakın veya uzak bir eylem biçimi olduğu meselesi birçok suali de beraberinde getiriyor. Şimdi e, buradan şu noktaya temas etmek istiyorum. Müslüman denge insanıdır. Dengesini kaybetmeden yapacağı işleri yapmaya memurdur. Biz boykotu e, kendi içerisinde kademe kademe değerlendiririz. Bir, boykot mallarını kullanmaya mecbur olanlar vardır. İşte mesela Gazze'deki kardeşlerimiz ne bulurlarsa onu açlıkla karşı karşıyalar, ölümle karşı karşıyalar. Belki oradaki Siyonist yapı sadece kendi ürettiği malların içerisine, içeriye girişine müsaade ediyor. İçeriye giren malın e, markasına bakacak durumda değiller. Çünkü hayati bir tehlike söz konusu. Böyle bir durumda ya kardeşim biz sizin için boykot yapıyoruz, siz boykot mallarını tüketiyorsunuz denmez. İkinci bir mesele, boykotun bilincine ulaşmamış gafil Müslümanlar bizim boykot olarak düşündüğümüz şeyleri kullanıyor olabilirler. Bunlara karşı vazifemiz de onları tatlı bir şekilde ikaz etmek. Boykot malını kullanıyor diye bir Müslümana yapılmaması gereken bir davranışı göstermek, kaş yapayım derken göz çıkarmak anlamına gelir. Biz evlatlar olarak anne babamıza iyi davranmak ile memuruz. Cenab-ı Allah anneye, babaya, valideyne ihsanı emrediyor. Hem de Allah'a ibadetin peşinden bu ihsanı yapmanız size hükmolundu diyor. Buradan hareketle değerli hocam, bir insan e, hükmü kesin olan anaya babaya itaati terk ederek onların gönlünü kırıp onların bize karşı olan efendim e, tutumlarını değiştirici mahiyette davranarak kendisinin daha iyi bir Müslüman olabileceğini düşünmemeli. Onun için Cenab-ı Allah e, anneye babaya itaati emrediyor. Onlar seni şirke yönlendirene kadar diyor. Eğer şirk gibi açık bir günaha, efendim şarap içmek gibi, domuz yemek gibi, namazı terk etmek gibi, orucu terk etmek gibi açık bir günaha eğer sevk ediliyor ise bir insan, o zaman der ki bana Sana iyi davranmamı emreden Allah bu namazı emrediyor. Binaenaleyh Allah'ın emriyle senin emrin karşı karşıya geldiğinde ben Allah'ın emrini tutmakla mükellefim. Ama öyle değil de şüpheli olan efendim bir mesele söz konusu olduğunda burada biz anne babamızın kalbini kırmadan onların efendim e, bize karşı olan bakışlarını, duruşlarını bozmadan bir davranış biçimi geliştirmek durumundayız. Şimdi cihat dediğimiz kavram en büyük ibadetlerden biridir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir zat geliyor. Ya Resulallah, ben seninle cihad etmek istiyorum diyor. Efendimiz ona annen baban sağ mıdır diye soruyor. Evet sağdırlar deyince o zaman git anana babana hizmet ederek cihad et diyor. Binaenaleyh nefis bazen bizi aldatır Basri Hocam. Şimdi okulda bütün arkadaşlarımız boykot yapıyor, boykot yapmayanı tenkit ediyorlar. Dolayısıyla boykot yapmak bir e, iltifat sebebi haline gelebiliyor. Efendim boykottan sebep bak içeriye alındı, boykottan sebep polisin tartaklamasına maruz kaldı gibi bir takım hikayeler biriktirmek de, bunları söylerken tırnak içerisinde söylüyorum. Bu meseleler e, hafife aldığımdan dolayı değil. Ama bir iş yaparken haklı olmamız, başka bir işin karşısına onu koyduğumuzda da haklı olduğumuz anlamına gelmez.
Evet.
Binaenaleyh her şeyi yerli yerine koymak mecburiyetindeyiz. Eğer annemizin, babamızın gönlünü kıracak, onların bize karşı e, bakışlarını değiştirecek bir pozisyon karşısında kalırsak, burada bizim yapmamız gereken şey öncelikli olarak annemizin, babamızın hatırını yapmak, gönlünü yapmaktır. Ama bununla beraber bu tercihlerinin doğru bir tercih olmadığını yolunca, yordamınca, üslubunca ifade etmemiz de gerekiyor. Bazen bunlar birbirine zıt şeyler gibi görünebilir. Ama insan önceliğini tespit ettikten sonra diğer meselelerin de kendi e, akışı içerisinde hallolduğunu görecektir. Bizim temel vazifemiz evlatlar olarak anne babamızı memnun etmektir. Memnun olmuyorlar canım, ne yapsam memnun olmuyorlar, ne yapsam ters anlıyorlar diye bir argümanla kendimizi savunamayız. Çünkü evlat olmanın gereği anaya babaya itaattir. Bakın işte son günlerde Suriye'mizin hapishanelerinde ne tür vahşetin, işkencelerin yaşandığını görüyoruz. Cenab-ı Allah o kardeşlerimize sabır versin.
Evet.
Aklını yitiren, efendim sağlığını yitiren, canını yitiren binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan var. Baktığımızda biz onlardan daha iyi olduğumuz için, onlar bizden daha kötü oldukları için böyle bir azaba, böyle bir işkenceye maruz kalmamışlar. Belki hakkı söyledikleri için, hakikati söyledikleri için, zulümden yana tavır almadıkları için böyle bir imtihanla karşı karşıya kalmışlar. Cenab-ı Allah e, dünyada çektikleri her bir ızdırabın, parmaklarına batan her bir dikenin karşılığında elbette ahirette mükafatlarını verecektir. Ama düşünsenize, imansız, ahlaksız bir mahluk sizin başınızda e, kendini her şeyi yapabilecek güçte gördüğü için amir kesiliyor ve siz ona itaat etmek durumunda kalıyorsunuz. Oysa Cenab-ı Allah bize annemize babamıza itaat etmemizi isterken onlarda merhamet duygusu, şefkat duygusu zirvede olduğu için ve bizim zararımıza olacak şeyleri istemeyeceklerinden dolayı bunu bizden istiyor. Nihayetinde bakıyorsunuz bunca zulmü, vahşeti, insafsızlığı, ahlaksızlığı yapanlar kendi çocuklarına karşı bir melek kesilebiliyorlar. Çocukları bile onların bu vahşetini gördüğünde hayır benim babam bunu yapamaz diye belki söyleyecekler. Dolayısıyla anneye babaya itaati bir pazarlık konusu yapmamalı insan. Belki annenin babanın akli melekeleri bozulmuş olabilir, Alzheimer olabilir, efendim demans olabilir, bir şeyi söylüyor, unutuyor, efendim e, ben sana söylemedim mi diyor veya yapmadım diyor. Sen yaptım diye üsteleyip de adamın zaten e, yarım olan aklını hepten başından aklından alarak bir şey yaptığımızı düşünmeyelim. Peki babacığım, peki anneciğim diyerek eğer bir yanlış varsa, eğer bir sıkıntı varsa, biz haklıysak bunun ecrini Allah'tan bekleyelim. Bazen e, şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Yani hakkım değil mi kardeşim?
Yani geçen bir e, üniversite grubuna sohbet ediyorduk. E, çok iş uzamadan böyle kısaca anlatayım. Var mı diye soruyorum. Yani böyle unutamadığınız bir anınız var mı? Bir delikanlı dedi ki yurdun kapanmasına gece son giriş saatine beş dakika kala kampüste beni kampüsteki köpekler kovaladılar. Ben böyle çok korktum. iki dakikada on beş dakikalık yolu koşarak geldim. Ben diyor o köpeklerden kıyamet günü davacı olacağım diyor. <laughs> Ya dedim nasıl olacak bu dedim. Dedi ki siz dedi hocalar demiyor musunuz dedi. Yani boynuzlu koyun boynuzsuz koyuna yaptığı zulmün hesabını verecek. Şimdi yani illa her başımıza gelen efendim haksızlığın biz hesabını burada soracağız. Efendim e, kana kan, dişe diş, intikam, intikam diye bu bizim psikolojimizi bozar. Bazı hesaplar vardır ki o hesaplar ahirette görülür. Özellikle de aile içerisindeki hesaplar. Annene babana karşı haklı olsan ne olur, haksız olsan ne olur? Evladına karşı, eşine karşı haklı olsan ne olur, haksız olsan ne olur? Onun için bir insan evladını haksız çıkartıp onu mahkemede e, cezalandırmaktan zevk almaz. Belki kendi cezasını vermek ister ama başkasının ona müdahale etmesini istemez. Onun için ailede asıl olan sevgidir, muhabbettir, meveddettir. Bunun devamını temin etmektir. Burada kardeşimizin yapacağı şey elinden geldiğince e, rencide etmeden, gözlerine sokmadan oradaki vahşete bizim bir tepkimizin olması lazım. Bunun da asgari yolu onların ürettiklerini almamaktan geçmektedir. İnşallah iyi niyetli olursa Cenab-ı Allah zaman içerisinde annesine babasına da bu noktada bir feraset lütfeder.